Merhaba sevgili sağlıklı yaşam meraklıları. Özellikle sıcak yaz günlerinde veya yoğun bir antrenman sonrası vücudumuzun en çok ihtiyacı olan şey nedir? Tabii ki hidrasyon, serinleme ve yenilenme. Bugün bu ihtiyacımızı mükemmel bir şekilde karşılayacak, aynı zamanda detoks etkisiyle vücudumuzu canlandıracak ve inanılmaz ferahlatıcı bir konuyu ele alıyoruz. Domates, salatalık ve kekik ferahlığı smoothie'si. Yanımızda yine bilgi ve deneyim dolu diyetisyenimiz Saniye Anne var. Saniye Anne, bu smoothie adı bile ferahlık ve kekik gibi farklı tatları bir araya getiriyor. Bu alışılmadık kombinasyon bize ne gibi faydalar sağlıyor ve içerisindeki her bir malzeme bizi nasıl yeniliyor? Özellikle hidrasyon, detoks ve ferahlatıcı etki burada nasıl birleşiyor?
Aslıcım, çok haklısın. Yaz aylarında vücudumuzun hidrasyona ve hafif, sindirimi kolay besinlere ihtiyacı artar. Bu domates, salatalık, kekik ferahlığı smoothie'si adından da anlaşılacağı gibi vücudumuzu hem içeriden serinletmeye hem de detoks süreçlerini desteklemeye odaklanıyor. İçeriğindeki her bir bileşen bu faydaları sağlamak üzere özenle seçildi. Öncelikle sıvımızdan başlayalım. Bir su bardağı su. Su, vücudumuzun temel hidrasyon kaynağıdır ve toksinlerin atılması, hücrelerin düzgün çalışması için hayati öneme sahiptir. Yeterli su olmadan sindirim sistemimiz de verimli çalışamaz. Bu smoothie sadece susuzluğumuzu gidermekle kalmıyor, aynı zamanda vücudumuzun doğal fonksiyonlarını destekleyerek bizi içeriden yeniliyor. Benim danışanlarımdan biri özellikle sıcak havalarda şişkinlik ve ödem şikayetleri yaşardı. Ona bu smoothie'yi önerdiğimde "Saniye anne, hem kendimi çok daha hafif hissediyorum hem de şişkinliğim azaldı. Sanki içim ferahladı" demişti. İşte bu doğru sıvı seçimi ve doğru bileşenlerin kombinasyonu ilk adımdır. Gelelim bu smoothie'nin ferahlatıcı ve detoks gücüne. Tarifte bir adet küçük domates ve yarım salatalık var. Domates, likopen adı verilen güçlü bir antioksidan içerir. Bu da onu cilt sağlığı ve genel hücre koruması için harika yapar. Salatalık ise yaklaşık %95'i sudan oluşan bir sebzedir ve mükemmel bir hidrasyon kaynağıdır. Kabuklarıyla birlikte kullanmak lif içeriğini artırır ve sindirim sistemini destekler. Aynı zamanda salatalık doğal bir idrar söktürücü etkiye sahip olduğu için vücuttaki fazla suyun atılmasına yardımcı olur ve şişkinliği azaltır. Yarım çay kaşığı kuru kekik veya taze kekik bu smoothie'ye eşsiz bir aromatik ve ferahlatıcı dokunuş katıyor. Kekik, antioksidan ve antiinflamatuar özelliklere sahiptir. Sindirimi rahatlatmaya ve bağışıklık sistemini desteklemeye yardımcı olur. Yarım limonun suyu C vitamini açısından zengin bir antioksidan deposudur.
Limonun hafif ekşimsi tadı, domates, salatalık ve kekiğin ferahlatıcı etkisiyle mükemmel bir denge oluşturur. Bu kombinasyon sadece lezzet açısından değil, aynı zamanda besin değeri açısından da çok güçlüdür. Tadı daha çok içilebilir bir gazpacho'ya benziyor. Bu da onu yaz için ideal kılıyor.
Saniye Anne, tarifteki bir tutam tuzun faydaları nelerdir? Özellikle tuzun smoothie'ye katacağı denge ve bu smoothie'nin genel faydaları kimler için daha uygundur?
Elbette Aslıcığım, bu son dokunuş smoothie'nin lezzetini tamamlıyor. Çok küçük bir tutam tuz, bu ferahlatıcı karışımdaki lezzetleri dengelemek ve ortaya çıkarmak için kullanılır. Tuz, özellikle spor sonrası terlemeyle kaybedilen elektrolitlerin yerine konmasına da yardımcı olabilir. Ancak amacımız lezzeti artırmaktır. Bu yüzden çok az miktarda kullanılmalıdır. Tüm bu malzemeleri blender'a ekleyip pürüzsüz olana kadar karıştırmak size sadece birkaç dakikada hem lezzetli hem de vücudunuzu arındıran, sindirimi destekleyen ve ferahlatıcı harika bir içecek sunar. Bu smoothie özellikle sıcak havalarda serinlemek isteyenler, sindirim sorunları, şişkinlik ve ödem şikayetleri yaşayanlar veya sadece vücuduna iyi bakmak ve kendini daha zinde hissetmek isteyen herkes için mükemmel bir seçimdir. Öğle veya akşam yemeklerinin yanında hafif bir alternatif olarak da tüketilebilir. Kendinizi hafiflemiş, yenilenmiş ve enerjik hissedeceksiniz.
Saniye Anne, verdiğiniz bu bilgilerle domates, salatalık ve kekik ferahlığı smoothiesinin sadece lezzetli değil, aynı zamanda ne kadar bilimsel temelli ve faydalı olduğunu net bir şekilde anladık. Özellikle sindirim, detoks ve ferahlatıcı etkisi çok etkileyici. Değerli vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, umarız bu bölümden yeni ve uygulanabilir bilgiler edinmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz, sağlıklı ve beslenme sırlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın atlamayın. Sağlıklı ve ferah kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.